Sürekli söyleniyor, sürekli şikayet ediyor. Bilerek yapmışlar ya, bunu planlamış adam yani. Ay işte çocuklarımın yanında değilim. O sırada ben hemen ampul yanıyor bende. Enerjini çalacak kızım diyor. Ya çok kötüyüm. Bugün bu oldu şu. Sevgiler enerji vampirleri, hayatımızın her dalında olan bir türlü kurtulamadığımız enerji vampirlerine karşı enerjimizi nasıl düzgün kullanabiliriz? Bu tamamen şu anda biliyor musun? Devlet meselesi o kadar önemli ki bütün yaşam kalitemizi etkileyen bir durum. Ya bazı insanlar vardır, böyle oturursun sürekli söylenme ve şikayet halinde. Adamla iki tane muhabbet etmeye gidiyorsun. E, işte benim babam çok zengin olsaydı aslında ben bu noktalara gelmezdim. Bulunduğum yerde sürekli böyle bir söylenme. Ama biz dünyanın en başarılı insanlarına baktığımız zaman ne yapmış bunlar? Mum ışığında okumuşlar. Özellikle doğuya, güneydoğuya baktığınız zaman doktorlar, hakimler, savcılar çok iyi noktalara gelmiş, bilim adamları hatta. E, aileleri çok zor durumdayken bile kendi imkanlarıyla, tamamen beyin gücüyle, iyileştirici güçleriyle bir araya gelmişler. Bu insanlar hiçbir şeyi bahane etmemişler. Ama e, biz bir ortama gittiğimiz zaman enerjimiz çok yüksek. Ne haber, nasılsın diyorsun. Aynı kişi üzerinden konuşalım. Ya çok kötüyüm. Bugün bu oldu şu. Ya sen çok mutlu gitmişsin oraya. Adamın omuzlar düşük. Hep böyle bir arabesk halde. Tamam mı? Hep böyle bir şeyden şikayetçi. Hep hayat ona kötü gelmiş. Herkes ona kötü davranmış. Hayat ona e, istemediği ne varsa hepsini vermiş. Değil mi? Yani e, oturduğuna pişman oluyorsun. Şimdi böyle durumlarda ben ne yapıyorum söyleyeyim bak. Bu çok güzel bir taktik. Bir kere ne demiştik biz? Kendi öz saygımızı oluşturmak için hiçbir şeyden ve hiç kimseden e, alınmadan, çekinmeden duygularımızı tamamen söyleyeceğiz. Bak bir örnek verecek olursam, bazen hiç sevmediğim ortamlara katılmak zorunda kalıyorum. Gidiyorum, e, bizim mesleğimizden dolayı ilişki uzmanlığı. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Aa Hülya Hanım benim sevgilim, e, de şöyle bir problemim var, siz ilişki uzmanıydınız değil mi? Bak o sırada ben hemen ampul yanıyor bende. Enerjini çalacak kızım diyor. Hemen diyor şey yap. Böyle bir kendine gel diyor, tamam mı? Ya arkadaşım şöyle bir şey olabilir mi? Bir yere misafirliğe gidiyorsun, tanıştığın adam e, boyacı, tamam mı? Sen diyor musun ki ya arkadaşım iki dakika gel de benim ev boyanacak. Ya böyle bir şey yok. O sırada biz orada kafamızı dinliyoruz. Tamam mı? Bu işin bir alanı var. Enerji alanı var. O sırada kişi burada kim olursa olsun, tamam mı? Hangi, hangi meslek grubundan olursa olsun bir kafasına dinleyecek. Bir rahat bırakın, çalmayın enerjimizi.
Bunun yolu, şimdi bazı insanlar çok mütevazi ve iyi niyetli oldukları için kıramıyorlar. O karşıdaki enerjiyi çalmaya çalışan insana karşı mutlaka bir cevap verme, efor sarf etme içgüdüsü keşfediyorlar kendilerine. Bu da kendi kişiliklerine ve aslında işlerine zarar veriyor. Çünkü başka alanda kullanacağım enerjiyi ben ne yapıyorum? Arkadaşımın veya yeni tanıştığım bir kişinin e, eksi, nötr olan tarafını alıyorum. Dolayısıyla bana alan o gün kalmıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani genel olarak var hayatımızda böyle insanlar. Ailelerimizde de var, değil mi? Yani şimdi şey düşünüyor olabiliriz. Şimdi yakın çevrelerimizde bir şekilde e, kaçabiliyoruz veya silebiliyoruz, hayatımızdan çıkarabiliyoruz. Bu kişiler ailemizde ise ne yapmamız gerekiyor? Onunla da mutlaka bir mesafe koymamız gerekiyor. Konuyu değiştirmemiz gerekiyor. Ee, daha sık vakit ayırıyorsak daha az vakit ayırmamız lazım. Başarı böyle geliyor arkadaşlar. Başarı demek veya başarı derken bunu iş olarak algılamayalım. Bu e, hayatta dimdik durabilmenin, zihni temiz tutabilmenin e, bir sonucudur başarı aslında. Çünkü ben temiz beynimle kendime üretmiş olduğum enerji alanımla daha başka artı şeyler yapabiliyorken aslında bütün negatifleri üzerime toplayıp kendime bir alan bırakmayıp ne yapmam gerektiği konusunda çözüm üretemiyorum. Dolayısıyla insanları ve kişileri biz hayatımıza çekerken hiç bazen iş ortamlarında olabiliyor. Sessizleş arkadaşım. Sana iyi gelmeyen bir konu varsa o alanı terk etmen gerekiyor. Sana iyi gelmeyen bir e, muhabbet ortamında fazla durmak zorunda değilsin. Ayıp olmasın, üzülür, beni yanlış anlarlar. Ben onlara ayak uydurmazsam yalnız kalırım, benim arkadaşım olmaz. Sakın böyle bir şey düşünme. Çünkü yalnızken çekmiş olduğun acı, sıkıntı seni büyüten bir şeydir. Ama olmaman gereken bir yerde, durmaman gereken bir yerde hala diretiyorsan bu öz saygını yitirmene sebep olur. Oysa ki bizim dünyaya gelme amacımız öz değerlerimizi, öz saygımızı korumaktır. Değil mi? Ayıp olmasın, üzülmesin, darılmasın. Üzülsün, darılsın. Tamam, sen üzülme, sen gücenme. Önemli olan bu. Enerjini nerede kötü hissediyorsan, ait hissetmiyorsan, iş yeri olabilir, ilişki olabilir, aile olabilir. Orada durmak zorunda değilsin. Bunu bir konfor alanı haline getirirsen negatiflere doğru çekilirsin. Ne demiştik biz, evrenin ilahi dilinde ne vardır? Bir kere hayatın bir iki tane sırrı vardır. Bunu çözdüğümüz zaman bütün olayları çözebiliriz. Birincisi, sen cesaretli olursan Cesaret kapıları sonuna kadar açılır. Bu beyinde de böyledir, ilahi düzende de böyledir, evrenin konuşma dili de böyledir. Bir kere hiç durmak istemediğin bir yerden bir anda gemileri yakıp gider. Bu fark etmiyor. otuz yıllık evliliğin olabilir. Ama çok demoralizesin. Ama düşünüyorsun. Ne yaparım? Nasıl giderim? Nasıl geçinirim? Sen bir şekilde yola çıktığın zaman, cesaretli olduğun zaman bütün cesaretler seninle birlikte mutlaka gelecektir. Çocuk yapmayı bir konfor alanı olarak görmek, enerji alanını kirletmektir. İlk evlendiğin zamanlarda baskı dolayısıyla iki kişinin istemediği, tek kişinin istemiş olduğu bencilce bir tavır senin yaşam enerjini çalması anlamına gelir. Bir örnek verecek olursam, sırf anne olacağım diye baba istemediği takdirde çocuk yapan insanların hayatına bakalım. Maddi durumları kötü. Tamam, kendilerini zor geçindiriyorlar. Yeni evlenmişler. Birbirlerini tanımamışlar. Dişil ne demek, eril ne demek bilmiyor. Kadın kadınlığını hissetmemiş, erkek erkekliğini hissetmemiş. Ama baba ve tek taraflı bakış açısıyla anne oluyorlar. Ayrıca bu enerji vampiri dediğimiz şeyler bana göre çocukları yapıp babaanneye, anneannenin üzerine atmaktır. Ne yapmış oldun? Sen annenin enerji alanına tecavüz etmiş oldun. Bak bir örnek vereyim. Yıllar önce benim yanımda çalışan bir arkadaşım vardı. Dört tane çocuğu var. Genç güzel bir kadın. Ama çalışmak zorunda. Maddi olanakları maalesef oturup anne olmasıyla ilgili durumu götüremiyor. Ve kız sürekli bayramlarda ağlıyor, tamam mı? Ay işte çocuklarımın yanında değilim, e, ağlıyorlar çocuklar, ayağıma yapıştılar. Ben de orada yönetici olduğum için bazen vicdan yapıyordum, gönderiyordum falan filan bayramlarda. Sonra birkaç gün sonra bu geldi, bu kızcağız. Dedi ki çok mutluyum dedi, hamileyim dedi. Orada bende bir şey oldu böyle. Arkadaşım sen dört tane çocuğuna bakamıyorsun zaten. Tamam. Ya bir de bile isteye yapmışlar. Hadi kaza maza desek neyse. <laughs> Bilerek yapmışlar. Ya bunu planlamış adam yani. Bence anne olmayı ve baba olmayı planlamadan önce ben bu çocuğa nasıl bakarım diye planlaman daha mantıklı değil mi? Bak ne yaptın? Enerjisine tecavüz ettin. Annene yazık değil mi? Kadın da e, şey yapıyor yani sürekli söyleniyor. Ben işte sizin çocuklarınıza bakmak zorunda, haklı. Bir de böyle bir şey var ya. Bizim annelerimiz bizim çocuklarımıza bakmak zorunda değil. Veya babaannesi, anneannesi yetiştirmek zorunda değil. Bunları anne olmadan, baba olmadan önce düşünelim ki annelerimize bu kadar yük bindirmeyelim. Bunun sebebi şudur.
Düşünebiliyor musun? Kadın yedi sekiz tane çocuk büyütmüş yıllardır. Oturuyor ki kafamı dinleyeceğim artık diyor ya. Ben bir keyfime bakacağım diyor. Pat sen ana olacağım diye, baba olacağım diye çocuk yapıp kadının üstüne atıyorsun. Ne kadar büyük bir sorumluluk. Ne kadar büyük bir enerjiye hakaret. Yani bunu seve isteyebilen, hani bakabilen babaannelere, anneannelere tabii ki sözümüz yok ama bunu hani ne biçim annesin, bir çocuğuma bile bakmıyorsun. İşte bak bu da bir enerji vampiri. Suçlayıcı bir tavır var ortada. Oysa ki kadıncağız senin çocuğuna bakmak zorunda değil. Aynı zamanda bir çocuğu yapıyorsan bunu kendi terbiyesini senin vermen lazım. Şimdi sen iki bin yirmi dört yılında bu kadar yeni neslin hızlı ilerlediği, teknolojinin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde kendi bilgilerinle çocuğu yetiştiremiyorsan bir babaannenin ona öğreteceği şey nedir? Kadın yaşamış altmışlı yıllarda, ellili yaşlarda. Onun vereceği terbiyeyle, terbiyesinden hiçbir zaman bir kuşkumuz olmaz. Fakat onun vereceği bir eğitimle senin vereceğin eğitim aynı olur mu? Olmaz. O sebepten dolayı çocuk yaparken kendimiz bakabileceksek yapalım. Ha arada sırada olur. Tatile gidersin. Ee, bir yere gitmek zorunda kalırsın, bırakırsın, okey. Ama işte doğuruyorum, atıyorum bakmak zorunda. Benim annem değil mi baksın? Zorunda değil. Kimsenin enerji alanını kirletmeye bizim hakkımız yok. Değil mi? Yani biz hayatımızı yaşayacağız diye egolarımızı tatmin edeceğiz, içimizdeki annesel içgüdülerimizi gidereceğiz diye başka bir insanın annemiz dahil olmak üzere enerji alanına girmeye hakkımız yok arkadaşlar. Onun dışında dedik ya hani enerji alanlarına sahip çıkalım diye. Dörtlü beşli bir grup halinde bir akraba ziyaretine gidiyorsun. Gitmek zorundasın. Hadi adettendir falan filan. Abi o kadar bayık muhabbetler ki sıkılıyorsun, için daralıyor falan, böyle neredeyse ruhunu teslim edeceksin falan. O sırada ona tahammül ediyorsan kendi enerji alanında bir kere şey yapıyorsun, hakaret ediyorsun. Kibarca şey yapacaksın, oradan ayrılacaksın. Diğer bu ısrar eden gruba da söyleyeyim, ısrar etmeyin. Yani anladın mı? Hani belki o anda çok seviyorum o insanı ama o anda bana iyi gelmiyor, enerjisi kötü. Ha bu arada şöyle bir şey var. Yani bu enerji vampiri dediğimiz olay bazı insanlarda yapışmış. E, ne zaman gitse hep böyle bir şey modunda, omuzlar düşük, ağlak bir vaziyette sürekli söyleniyor, sürekli şikayet ediyor. Bu ona yapışmış değil mi? Ali böyle. Ama bir taraftan baktığım zaman bir arkadaşım Her zaman enerji dolu, iyi ama arada sırada böyle bir kötü hissediyor kendini. Ne olmuş? Ali daha önce iyiydi ama yakın birisini kaybetmiş, uzun bir süre depresyona girmiş. Onun negatif olmasında bir problem yok. O zaten o sırada e, sınavın içerisinde. Ona benim nasıl davranmam gerekiyor? Evet, işte gerçek dost burada ortaya çıkıyor. Evet, ona ben enerjimi verebilirim. Evet, onunla ilgilenmek zorundayım. Çünkü bu benim insani olarak görevim. Enerjimi vermiş olmam, bakın, bakış açısı değiştiğinde doğru enerjiyi doğru yere nasıl verebiliyorum? Yanlış değil. Çünkü şu hayatta şu bir gerçektir arkadaşım. Bir insanın sorunları içerisinde boğulurken elini uzattığında destek istemiyorsa, zaten düzelmez diyorsa onu bırak. Ona yapacak hiçbir şeyin yok. Tamam mı? Çünkü bir insanın öncelikle kendisinin istemesi lazım. Eğer en ufak bir ışık görürsek, evet, ona enerjimizi verelim. Ama hayır, ben böyle çok mutluyum, melankolik takılıyorum diyen bir insanın da o negatif enerjisini üzerimize alıp daha sonra onu topluma yaymanın da bir anlamı yok. Çünkü bunlar bulaşıcıdır. Tamam, sevgiler.